Kişi gafil ise kelam nafile, kalpler mutmaindir zikrullah ile. Şu fani dünyada bir nefes bile, Kur'an'dan nasipsiz bırakma beni. İbadet tahtımdır, hidayet tacım, başka hiçbir taca yok ihtiyacım. Her an, her mekanda sana muhtacım. Kapında secdesiz bırakma beni. Artık avutmuyor ne söz ne beste, emrini bekliyor ruhum kafeste. Vuslat kapısında o son nefeste, şehadetten gafil bırakma beni. Affın azabından bilirim yüce, doksan dokuz ismin dilimde hece. Sorgu sual başlayınca o gece, kabirde cevapsız bırakma beni. Gerçi söyleyecek sözüm çokça da, geçtim her birinden geldim maksada. Son bir dileğim var, yüzüm yoksa da, cemaline hasret bırakma beni.